Kainatta temaşa vakti. Gördüğünüz gibi bakın. Leylekler, martılar uçuşuyor. Martılar bunlar galiba değil mi? Evet, martılar. Martılarmış. Ha. Leylek orada tek başına. Gördüğünüz gibi. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Kainatta canlanma vakti. Sabah namazından sonra. Saat şu anda arkadaşlar 6'yı 25 geçiyor. Sabah namazından sonra ben de kısa bir mantar turu için geldim. Şöyle bir tur atayım. Biraz hem vakit geçireyim hem de köye bahçeye uğrayayım. Bakalım ne var ne yok, mantar çıkıyor mu çıkmıyor mu diye merak ettim. Tabii yarın evet leyleğimiz de uçtu. Evet, kargalarımız burada zaten dolaşıyor. Hem tur atacağım hem biraz vakit geçireceğim. Hem bahçeyi bir kontrol edeceğim, kolaçan edeceğim. Ondan sonra da gidip kahvede biraz çay içip poğaça yiyip daha sonra inşallah dükkana doğru rızkımızın peşine düşeceğiz inşallah nasip olursa. Hepinize de hayırlı sabahlar diliyorum aynı şekilde. Allah sabah-ı şeriflerimizi hayırlı etsin, günümüzü hayırlı etsin, bereketli etsin inşallah. Şöyle mantar ocaklarına geldim bakmaya fakat ocakları da bulamıyorum. Her taraf yeşillik, bu kadar yağıştan sonra tabii ocaklar da kayboldu galiba. Bulmak da zor. Nerede kaldı? Bir ocak bulsam oradan belli olacak. Var olup olmadığını görmüş olacağız yani mantarı. Ocağı da bulamıyorum, bulamıyorum. Mesela bulamıyorum. Bunlar biraz daha farklı bir yeşil oluyordu ocaklar ama şurası mı değil ama mantar biraz zor ihtimal gibi gözüküyor. Şurası bir mantar ocağına benziyor ama evet burası. Ama mantar gibi nesne yok burada arkadaşlar. Demek ki daha mantar çıkmıyor. Bugün günlerden 29 Nisan 2024. O haliyle yine de yok. Bir de şurada var bakalım. Bir de buraya bakalım. Şu mantar ocağı burası da. Evet, hiç numunelik yok. Sabahları kırağa düşüyor mu diye veya nasıl bir zaman ben bu mantar işini anlayamadım bir türlü. Veya daha erken mi? Eskiden sanki bu zamanlarda buluyordum gibi geliyor bana ama şu anda bulamıyorum. Bu sene daha hiçbir tane rastlamadım. Evet, burada da yok. Bir şurada bir ocak mı ne var galiba. Dur bakalım, burası da ocağa benziyor. Bir de oraya bakalım.
Evet, maalesef burada da yok. Aa, hiç. Bakalım köye gidince arkadaşlara da soracağım. Mantar çıkıyor mu, bulunabiliyor mu, bulabilen var mı gibilerdi ama hiç yok bakın. Evet, kuş sesleri görüyorsunuz değil mi? Tefekkürlük. Bülbüller, kuşlar, hepsi sabah ibadetlerini yapıyorlar. Evet arkadaşlar, maalesef ki mantarla alakalı bir şey yok. Ben buradan yola çıkıp gördüğünüz gibi ayaklarımın nasıl ısladığını görebilir misiniz? Bakın aynen böyle oldu. Sabah kırağı düştüğü için evet, ıslattık ayaklarımızı. Ayakkabılarımızı ıslattık. Yani doğrusu ayaklarımız ıslanmadı da. Ayakkabılar ıslandı. Evet. Gökyüzünü görüyor musunuz? Ne kadar doğal bir güzellik var gökyüzünde. Evet, gün de buradan doğuma uğraşıyor. Dağlar, bayırlar, tepeler. Kainatı temaşa için çok uygun bir zaman sabah namazlarından sonraki vakitler arkadaşlar. Tabi günün her saati ayrı bir tefekkür vakti ama sabah namazından sonra tam böyle inkişaf zamanı, temaşa zamanı oluyor. Evet, maalesef bugünkü mantar gününde de umduğumu bulamadığımı söyleyebilirim. İnşallah diğer hayırlı güzel mantarcılık günlerinde tekrar görüşelim diye ümit ediyorum arkadaşlar. Evet, hepinizi Allah'a emanet etmek istiyorum. Muhabbette kalın. Hayırlı sabahlar diliyorum. Hoşça kalın dostlar. Evet. Sanki aya benziyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle yaklaştırırsam. Allah Allah. Nasıl bir şeydir? Gün bakın buradan doğuyor. O da bir yarım ay gibi. Evet.